Ben şimdi bak bu evet milat olarak söylüyorum.
Kayda başla. Şimdi Hüseyin abi senin görüşünü alayım abi.
Buraya da yazıyorum. Herkese de söyledim. Fenerbahçe şampiyon olur. Fenerbahçe pazar günü Galatasaray yener. Babayla bir yüzlük ateşledik. İddia bir yüzlük daha diyorum. Geri vites yapıyor.
Evet, bu bu iddiadan sonra.
Yarın evden gelirken bir yüzlük daha getir. Ben buraya yazıyorum. İlk yarı iki, ikinci yarı üç bir biter.
Maalesef ben bir büyük büyük Galatasaraylı olurken büyük büyük Galatasaraylı olarak bu, bu gencin fazla parasını almak istemiyorum.
İlk yarı ilk yarı kırmızı kart olur Galatasaray'dan. Tamam mı? Ebu'ya atarlar Galatasaray. Yok al abi. Al.
yüz lirasını aldım yeter.
Al bir yüz daha al abi. Hazır burada abi.
Burada genç bak baba yeriz.
Bir dakika parayı da göster.
Bak
yüz.
Şimdi burada bir dakika Hüseyin abi.
bak
Evet bir yüz daha ateşliyoruz.
Önce önce ilk bahisleri
maçın neticesinde ben
Önce bahisleri
gösterelim.
söylüyorum iki bir bir sıfır.
gösterelim. Bırak şimdi boş ver. Hiç hayatta öyle bir şey olmaz. Al.
Üstü iki bir,
Evet.
Bahis paraları buradadır.
altı bir sıfır.
İlk ilk bahisler burada. Bak burada
Paralar buradadır.
Anladın mı? Paralar burada.
yüzer kağıt aldık.
Hüseyin Arslan bir yüz daha atıyor ama atamıyor.
Yeşillikler.
Burası atamıyor.
He. Atamıyorum.
Daha bir yüz atamıyor.
Yeter diyorum. Bana bir yüzlük yeter.
Yetmez abi.
İşte
Yetmez.
<laughs>
burada yüzükleri gördük abi.
iki yüz al abi. iki yüz al abi. Ha, yarın Hakan'ın da bunları izlet.
Tamam abi, burada yüzükleri gördük.
Aslan Ticaret. Gerçekten Aslan Ticaret. Dayan bakayım Fenerbahçe maçında.
Sonuç olarak şimdi yüzde mi kaldınız?
İddiaya giriyor muyuz?
Yüzde kaldık.
He.
Galatasaray Fener maçına iddiaya girelim seninle.
Gir bir yüzlük bas oradan götür.
Hayır, ben Fener'i tutuyorum bu sefer.
Yüze girdik. Tamam mı? Yüzde artıyor mu?
Tamam. Artışı fazla parasını almak istemiyorum.
Ya beş yüzüne gider yapıyor musun benimle?
Bir yüzlük yeter.
beş yüz.
Yeşillik aldık.
Tamam.
Ben ama Fener tutuyorum.
<laughs>
Maçın skoru da iki bir veya bir sıfır. Ondan söylüyorum.
Öyle yok. Fener tutuyorsam oynarım. Şu an hanımla gider yapıyorum.
He.
Aa ya.
beş yüz Fener tutuyorum ben diyorum.
He.
Videoyu alıyoruz abi.
He.
Sen, sen yengenin bu Hüseyin Aslan'ın bir beş yüzünü alsan ben aldım acıyorum ama fazla almak istemiyorum.
Nasıl hayır? Öyle bir şey yok. Evet, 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 evet.
He. <laughs>
Bak ben Fener tutarım, sen Galatasaray tutarsın. Ben anlamam. Hmm.
He.
Tamam.
Evet sayın seyirciler, yarınki bahisler saat üçe kadar açık.
Ha.
İsteyenler bulabilir.
sıfır dört.